Şimdi bu, bu kitap için fazla bir şey söyleyemem. Çok çabuk yazıldı.
Ama ödüller alıyorsunuz Ayşe Hanım.
Dört tane ödül aldı. Ben de şaşırdım.
Dört ödül. Ya nasıl şaşırabiliyorsunuz?
Vallahi şaşırdım. Saçma sapan bir kitap diyordum.
İnanamıyorum. Saçma sapan demeyin.
Ama şeyi okumanızı tavsiye ederim. Ee, Tutsak Güneşi.
Tamam, onu kesin alıp okuyacağım.
O da fütüristiktir ama hoşunuza gidecek o.
Peki nasıl bu bağı kurdunuz? Mesela fütürizm çok meşakkatli bir şey, araştırma isteyen, bu kadar hani gerçek bilgiler üzerinden bize sunduğunuz külliyatınızdan sonra bana çok ilginç geldi bu.
<chuckles> Orada o kadar çok e, detaylı bir şey yok ama. E, bir şey söyleyeyim mi? E, şimdi bütün yazarları teker teker gözünüz önüne getirin. Mesela Küçük Prens yazıldığı zaman Ay'a gitmek diye bir şey bir fantaziydi ama oldu.
Ah. Evet. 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 Evet.
Daha yani bir sürü e, fütüristik kitapta olanlar hepsi hayal gibi geldi. Bir, müthiş bir hayal dünyası ama oldular. Demek ki bizlerde, biz, genlerimizde birikmiş bir bilgi var. O biz yazarken sızıyor.
Buna inanırım. Evet. Yani en son e, dijital platformda bir dizi seyrettim. Bununla ilgili o bağlar ve bilginin bizde olmasıyla alakalı.
Mutlaka var.
Ben de inanıyorum buna.
Hiçbir şey kaybolmuyor çünkü biliyorsunuz küçücük bir toprak kemik parçasından neler buluyorlar.
Evet.
Onun için bu kitabı da yazarken ben mesela orada ruhları kullandım yarısından sonra. E, sonra bu kitap basıldı. E,
Ne kadar zamanda yazdınız?
o kitabı çabuk yazdım.
Çabuktan kasıt nedir mesela?
Ee, bir,
Çünkü bu yüz altmış sayfalık bir kitap.
evet, uzun bir kitap değil o. Onu ben herhalde bir altı ay içinde toparlayıp vermişimdir.
Altı ay.
Evet, yani yazmam geldiği zaman çabuk çıkar.
Ayşe Kulin olmak bunu, <laughs> bunu gerektirir.
Yani kafamın içinde hikayeyi çabuk çıkartabiliyorum. Şeyi daha çabuk yazdım, bir sonraki gelecek olan kitabı.
Dört gün, üç geceyi.
Dört gün, üç geceyi, çünkü o bildiğim bir olaydı yani. Kendi gençliğimde de ben e, darbe öncesinde yürümüştüm elimde pankartlar, bayraklarla filan. Hatta aile içinde böyle çekişmeler olmuştu. Babam e, hiçbir partiye, ikisi de kaydo, kayıtlı değillerdi ama amcam çok Demokrat Parti yanlısıydı, babam da çok Cumhuriyet Halk Partisi yanlısıydı.
Ha.
Yani böyle karşı şey ama hiçbir zaman bu aile bağlarını bozmadı. Veda'da da mesela o evde padişah yanlısı bir dede var, cumhuriyetçi bir damat var. Yani aile içinde sevgi ve saygı eksilmiyor ama değişik fikirler olabiliyor. Nereden nereye geldik? Bugün birbirine oy vermeyen insanlar birbirine selam da veremeyebiliyor. Yani bu iyi bir şey değil aslında.
Evet, evet.
Yani o ayrı bir şey. Siyasi görüş ayrı bir şey yani.
İnançlarımız ve siyasi görüşlerimizle birbirimizi sevdiğimiz zaman değişip dönüşeceğiz bence.
Evet.
İnsan olduğumuzu unutmadığımız bir yerde buluştuğumuzda.
Evet. Babam vefat ettikten sonra yazışmalarını gördüm. Ben yürüyorum. Amcam görmüş çünkü Taksim'den başlayıp o kapanan yollar var ya, Harbiye'ye kadar yürüyoruz.
Demokrat Parti'ye son günlerinde itiraz yürüyüşleri. Hafta sonu ben de yatılı okuyorum, çıkmışım.
Ya.
Amcam hemen kaleme sarılmış, babama mektup yazmış. Kızın sokaklarda anarşist oldu. Babam da ona cevap yazmış. Aklın varsa sen de peşine takıl.
Çok iyi.
<chuckles>